Herkese merhabalar, ben Utku. Geçtiğimiz sene bu zamanlar alternatif yılbaşı hediyeleri videosu hazırlamıştım. Yine bu sene de hazırlayayım istedim. iki bin yirmi ikiye girerken içimizde kalan bir minik neşeyi belki de burada kullanmak isteriz. Belki siz hediye almayı, hediye vermeyi sevenlerdensinizdir. Ama bir taraftan da gezegenin bu durumu içinizi acıtıyordur. Bu noktada alternatif, özel, kişiselleştirilmiş ve sürdürülebilir hediye alternatifleri var mı acaba diye düşünüyorsunuzdur. Bu videoyu sizin için hazırladım. Umarım işinize yarar. iki bin yirmi bire girerken geçtiğimiz sene bu zamanlar hazırladığım video gerçekten çok iyiymiş, çok iyi öneriler varmış. O önerilerin üzerine çıkabilir miyim acaba diye düşündüm. Birbirine benzer önerilerde bulunmamaya çalıştım. Eğer o videoyu izlemediyseniz o videoyu da bakabilirsiniz. Çünkü bence hala daha güncelliğini koruyan bir liste. Listemize geçiş yapalım. Tabii ki başlığımız sürdürülebilir yeni yıl hediyeleri olduğu için öncelikle deneyim kısmını biraz konuşalım istiyorum. Önceden deneyim hediye etmek epeyce tuhaf geliyordu. Birbirimize muhakkak elle tutulur bir şey vermemiz gerektiğini düşünüyorduk. İşte bir parfüm, bir toka, bir elbise vermemiz gerektiğini düşünüyorduk. Neyse ki bu deneyim verme fikri epeyce kişiye yerleşti. Yani birisine bir şey hediye ettiğimizde, bir konser bileti hediye ettiğimizde artık kimse tuhaf karşılamıyor. İşte tam bu noktada konser biletimi hatırlatmak istiyorum. Çünkü geçtiğimiz sene konsere gidemedik. Daha konser alanları yeni yeni açılıyor. Evet, yine hala kendimizi tam olarak iyi hissetmiyoruz ama konser biletini cebimizde tutalım istiyorum. Eğer uygun şartlar sağlandıysa, ki İstanbul'da benim gittiğim konser alanlarının çoğunda uygun şartlar sağlanıyor. İçim rahat bir şekilde gidiyorum. Konser bileti hediye edebilirsiniz. Bir önceki iki senenin acısını çıkartabilirsiniz. Tabii bir noktada tiyatro bileti gibi şeyleri de hatırlatmak istiyorum. Müze, sergi biletleri gibi şeyleri de hatırlatmak istiyorum. Bir de sadece bir tane tiyatro bileti gibi değil de kombine bilet, kombine kart gibi kartlar oluşturuyor tiyatro ekipleri. Örneğin Kumbaracı elli daha önceki yıllarda kumbara kart adında bir kart çıkartmıştı. Kombine sene içerisinde farklı farklı zamanlarda gidebiliyordunuz. O aslında biraz daha o ekibe, tiyatro ekibine destek, bir taraftan da siz de önden biletinizi alıyorsunuz ve daha uygun fiyata tiyatro seyretmiş oluyorsunuz. Ya da lale kart gibi kartlar hediye edebilirsiniz. O da bir sene boyunca sergiler, açılışlar, etkinlikler için güzel bir hediye olacaktır. Tiyatro, sinema, bu etkinlikler çok güzel ama herkes benim gibi bu tip şeylerden hoşlanmayabilir. Bunlar yerine başka bir öneride bulunacağım. Bağış sistemleri, fonlama sistemlerine hediye edeceğiniz kişi adına bağışta bulunabilirsiniz. Ne gibi bağış sistemleri? Sivil toplum örgütlerine örneğin işte W W F, Greenpeace, SEMA gibi Zaten sürdürülebilirlik konusunda çalışmalar yapan sivil toplum örgütlerine, sivil toplum kuruluşlarına bağışta bulunabilirsiniz. Hediye vermek istediğiniz kişi adına ağaç dikilmesini sağlayabilirsiniz ya da bir kutup ayısı evlatlık edinebilirsiniz. Bu sene Marmara Gölü'nün korunması noktasında çalışmalarından size bahsetmiştim Doğa Derneği'nin. Doğa Derneği gibi diğer sivil toplum örgütlerine de bağışta bulunabilirsiniz. Tabii sadece sürdürülebilirlik konusunda çalışmalar yapan yerlere değil, Darüşşafaka gibi, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği gibi farklı vakıf ve derneklere de bağışta bulunabilirsiniz. Bağışta bulunabileceğiniz başka bir yerde hatırlatayım, Change nokta org, Change nokta org kampanya başına bağış topluyor ki biz de burada Change nokta org'un farklı farklı imza kampanyalarına destek olmuştuk. Bu kez iki bin yirmi ikide sevdikleriniz adına bir hediyede bulunabilirsiniz ve Change nokta org'un bir kampanyasına bir bağışta bulunabilirsiniz. Bağış demişken desteklerden de bahsedelim. Sevdiklerinizin düzenli olarak takip ettiği YouTube kanallarının katıl butonuna destekte bulunabilirsiniz. Ya da Patreon hesaplarına da olabilir. Mesut Süre ilişki testi olabilir. Crossover Talks olabilir. Dilozof olabilir, Tarih Obası olabilir. Artık sizin hediye vermek istediğiniz kişi hangilerini seyrediyorsa ona, onun adına bir hediyede bulunabilirsiniz. Tabii ki abonelik de hediye edebilirsiniz. Bir senelik Storytel, Netflix, Mubi, Spotify gibi abonelikler hediye edebilirsiniz. Ve kurs eğitim hediyelerini de hatırlatmak istiyorum. Daha önce benim de birçok kez aldığım hediyelerden bir tanesi. Permakültür eğitimi ya da kompost eğitimi almak isteyen biri ise sizin hediye vermek istediğiniz kişi, bu eğitimleri hediye edebilirsiniz. Ya da mutfakla ilgili pastacılık, makarna yapımı gibi hediyeler de verebilirsiniz. Şarap tadımı olabilir, peynir tadımı olabilir, buna benzer mini eğitimler de verebilirsiniz. Ya da yeni bir dil öğrenmesi için ya da var olan dilini geliştirmesi için de bir eğitim verebilirsiniz. Bir paket hediye edebilirsiniz. Şu sıralar dövizin aşırı artması, daha doğrusu bizim paramızın aşırı değer kaybetmesi dolayısıyla birçok kişi Etsy üzerinden bir şeyler satmak istiyor haklı olarak. Belki de Udemy gibi platformlarda Etsy eğitimi hediye edebilirsiniz. Sadece deneyim hediye etmek zorunda değilsiniz. Fiziksel hediyeler de verebilirsiniz. Bu fiziksel hediyeler belki de yeni hayatının başlangıcı olacaktır. Sürdürülebilir bir set hazırlayabilirsiniz. Elbette ihtiyaç dahilinde bir set olacaktır. Bunlardan birkaç tanesini size hatırlatmak isterim. Örneğin mutfak. Sürdürülebilir mutfak seti hediye edebilirsiniz. Sürdürülebilir mutfak setinin içerisine silikon fırın matı ekleyebilirsiniz. Silikon kilitli poşet ekleyebilirsiniz. Gıda bonesi ekleyebilirsiniz. Bal mumu kumaş ekleyebilirsiniz. Kumaş kahve filtresi ekleyebilirsiniz. Mutfağı seven biri ise, mutfağı çok fazla kullanan biri ise bunlar güzel alternatifler olabilir. Bu sayede tek kullanımlık plastiklerden uzaklaşıp Çok kullanımlık sağlıklı ürünler kullanmaya başlayabilir. Geçtiğimiz sene plastiksizlik özlemi seti eklemiştim. Bu sene de eklemek istiyorum. Geçen sene eklerken umarım sokaklara çıkabiliriz diye eklemiştim. Bu sene sokaklara çıktık, sokakları kirletmeyelim diye bu seti eklemek istedim. Bu setin içerisine yine ihtiyaç dahilinde bir şeyler ekleyebilirsiniz. Matara olabilir, pipetler ekleyebilirsiniz, termoslar ekleyebilirsiniz, bardaklar ekleyebilirsiniz, sefer tası ya da kaşıklar ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda bir çanta, bir file, bir kese, bir bentobek de ekleyebilirsiniz. Kişinin ihtiyaçlarına göre bu seti kendiniz hazırlayabilirsiniz. Kahve sever biri ise bir termos, bir bardak, bir bakır bir cezve, moka pot ve güzel bir kahve hediye edebilirsiniz. Saçlarına özen gösteren biri ise katı şampuanı denemesi için ona bir fırsat verebilirsiniz. Katı şampuanın yanı sıra katı saç kremi ekleyebilirsiniz. Plastik olmayan bir tarak ekleyebilirsiniz. Aynı zamanda pamuklu bir bez ekleyebilirsiniz ki saçlarının yıpranmasını engelleyebilirsiniz. Daha önce katı şampuanlarla ilgili bir video hazırlamıştım. En sevdiğim katı şampuanlar. Aynı zamanda blog kullandıkça yeni ürünler ekliyorum. E, onu da aşağı eklerim muhakkak. Son zamanlarda farklı farklı katı şampuanlar kullandım ve sevdim. Ülkemizde neyse ki üreticiler güzel ürünler çıkartıyorlar. Dolayısıyla markalardan bağımsız önerilerde bulunmak istiyorum. Yani katı şampuan ya da katı saç kremi fikrini bir oturtmak istiyorum. Sevdiğim birkaç tanesini söyleyeyim. Mesela Babun, Positive Zero, Mediflora Farm, Jardin. Şu zamana kadar kullandığım şampuanlar arasında en iyisi olduğunu düşündüğüm katı şampuanlar. Saç bakım seti hazırlamışken belki de hamam seti hazırlayabiliriz. Bunun içerisine saç ürünlerinin yanı sıra vücut lifi, vücut sabunu, peştemal gibi ürünler de ekleyebiliriz. Ya da ağız bakım seti de olabilir. En kolay değişiklik yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi. Oil pulling için bir şeyler ekleyebiliriz. Susam yağı, Hindistan cevizi yağı gibi. Dil temizleyici, bakır ya da çelik dil temizleyici ekleyebiliriz. Aynı zamanda diş fırçası, güzel bir diş fırçası ekleyebiliriz. Bambu olabilir ya da biyoplastik diş fırçalarından olabilir. Plastiksiz ve zehirsiz diş macunlarından bir tanesini de ekleyebilirsiniz. Daha önce bunlarla ilgili çok fazla konuşmuştuk hatırlarsanız. Hem o videolara bakabilirsiniz hem de açıklamalara birkaç tane link ekleyeceğim. Onlara belki bakabilirsiniz. Ama bunlara bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Siz araştırdığınız bir başka sette yapabilirsiniz. Birkaç tane örnek vereyim size. Otama, T-Brush, Zubio, Babun, Jardin. Tabii satın alabileceğiniz bu ürünlerin dışında aynı zamanda sizin yapabilecekleriniz de var. Onları da hatırlatmak istiyorum. Mesela kakaolu bir lip balm yapabilirsiniz. Bir deodorant yapabilirsiniz. Ya da zeytinyağlı, Hindistan cevizi yağlı, artık nasıl isterseniz el kremi yapabilirsiniz. Ellerinizden, sizin ellerinizden güzel şifa ürünleri. Geçtiğimiz sene listeye eklemiştim, bu sene de eklemek istiyorum. Enerji temizliği seti. Yine çok ihtiyacımız olan bir set. Kendiniz setin içerisine ne koymak isterseniz, mesela bal mumu koyabilirsiniz ya da vegan olmasını isterseniz soya mumu koyabilirsiniz. Bir tütsü koyabilirsiniz. Üstelik bu tütsüyü hazır alabildiğiniz gibi kendiniz de yapabilirsiniz. Ada çayı, defne, üzerlik, lavanta gibi bir takım şifalı otları pamuklu bir iple birleştirerek hediye edebilirsiniz. Ben enerji temizliği setine genelde göz yastığında eklemeyi seviyorum. Lavanta göz yastığı ile huzurlu bir uykuya geçiş yapmasını sağlayabilirsiniz. Hatta seti bir adım ileriye götürelim. Lavanta göz yastığı artı tütsü artı Storytel. Çok güzel oldu. Sesli bir kitap dinliyoruz. O sesli kitabı dinlerken gözlerimiz kapalı olabilir. Lavanta göz yastığıyla gözlerimizi dinlendiriyoruz. Aynı zamanda da odayı şöyle bir tütsülüyoruz. Bakın, harika bir hediye seti oldu. Tabii ki birçok farklı set hazırlanabilir. Önemli olan kişiselleştirilmiş bir set. Mesela ben kuru domatesli ekmeği çok seviyorum ve çarşamba günleri bunlar çıkıyor. Bir yıllık kuru domates ekmek bana harika bir hediye değil mi? Evet, harika bir hediye. Böyle düşünün. Ya da zaman hediye edebilirsiniz. Zaman biz kentlerin en büyük derdi. Evi kendisi temizliyorsa gidip kendiniz onun evini temizleyebilirsiniz. Ya da bir temizlikçi gönderebilirsiniz. Bu sayede kendisine zaman ayırmasını sağlayabilirsiniz. Ya da çocuğuna çok fazla vakit harcamak zorunda kalan bir arkadaşınıza haftada bir gün ya da iki haftada bir gün çocuğunu size bırakabileceğini söyleyebilirsiniz. İki haftada bir üç saat kadar çocuğuna bakarsınız. O da gider biraz yürüyüş yapar, saçlarına fön çektirir, birisiyle kahve içer, kendisine vakit ayırır. Dolayısıyla da ona verebileceğiniz en büyük şeyi vermiş olabilirsiniz. Zaman hediye etmenin de ne kadar önemli olduğunu hatırlatayım. Son bir hediye önerisi daha eklemek istiyorum. Terapi hediye edebilirsiniz ya da terapi serisi hediye edebilirsiniz. iki bin yirmi bir zor bir yıldı. Bütün bir dünya için zor bir yıldı. Ama bizim ülkemiz için biraz daha zor bir yıl. Sadece salgınla mücadele etmiyoruz. Sadece ekolojik yıkımla mücadele etmiyoruz. Sadece sağlığımız için mücadele etmiyoruz. Aynı zamanda ekonomiyle de mücadele ediyoruz. Bizim ülkemizde her geçen gün daha da zorlaşıyor. Bunun üstesinden gelebiliriz elbette. Ama şimdilik sanırım birazcık yardıma ihtiyacımız var. Dolayısıyla hepimizin terapiye ihtiyacı var. Eğer sizin bir fırsatınız varsa, Ekonomik gücünüz varsa ya da bir terapist tanıyorsanız, iyi bir terapist tanıyorsanız ve sevdiğiniz kişi için de hediye vermek istediğiniz kişi için de uygunsa ona bir terapi ya da terapiler serisi hediye edebilirsiniz diye eklemek istedim. Umarım iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birden çok çok daha güzel bir yıl olur. Kendinize çok dikkat edin. Cümlemize aşk olsun. Hoşça kalın.